Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz. Özlem'in Yaşantısı YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Bacılarım, kardeşlerim. Hayırlı sabahlar, günaydın canlarım benim. İşe gidenlere Allah bol kazançlar versin. Yeni kalkanların günleri aydın olsun. Kahvaltı yapacaklara afiyet, bal şeker olsun. Hayırlı cumalar canlarım benim. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun bacılarım, kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız canlarım benim? Sağlığınız nasıl? Sıhhatiniz nasıl? Tatillere ne giden var mı yine? Şehirlerine, memleketine, köylerine, analarına, babalarına gidenlere, gezmeye gelenlere iyi eğlenceler diyeyim, iyi gezmeler diyeyim, iyi tatiller diyeyim canlarım. Vallahi beni soracak olursanız ben de elhamdülillah iyiyim. Sabahla benim görevim zaten belli. İşçilerimi yine gönderdim. Nohut tarlamızın altındaki misillerimi suladım. Ondan sonra şu büyük kumesimi temizledim. Elime bir fırça, bir el arabası, bir dırmık. İki araba oradan çıkardım. Ondan sonra şu gazları dıktığımız yer var. Kumes. Orayı dırmıkladım, topladım. İki el arabası da oradan çıkardım. Yani sizin anlayacağınız 4 teliz tavuk pisliği topladım. Onu da kenara bir yere diye koydum. Bir dahaki sene ölmez o güne varırsak zepselere iyi olur onlar canlarım benim. Ondan sonra da tavuklarımın durduğu yeri temizledim, fırçaladım. Orayı suladım. Tavukların suyunu doldurdum. Yemini attım. Şurayı süpürdüm. Şöyle sizlere de göstereyim canlarım. Buralar yel estiğinden hep battıydı. Buraları hep süpürdüm. Temizledim. Hayvanlara su verdim. Pecelerin bu taraftan kuyunun suyla hortumu tuttum. Pecelerin mermerlerini yıkadım. Sizin anlayacağınız bir sürü iş gördüm ben bu. Dün yumurtayı almadıydım. Akşam diye dün değildi. Tövbe kınaya diye gittik. Oradan da ben gezmeye diye gittiydim. Eşim de akşam video atmaya gelince yumurtayı almamış. 6-7 kadar da yumurta vardı. Yumurtamı aldım. Bahçeden bir domates topladım. Küçüklerinden firekli, kırmızı. Ondan sonra salatalık topladım. Karışık cin biberine normal biber topladım. Benim normal biberlerim de acı. Salatalık topladım. Onları hinci turşu kuracağım. Bir de dedim sizlere şöyle ufak bir video çekeyim canlarım. Gaz da içmiyor. Esila! Esila da yatıyordu. Daha biz kahvaltı mahvaltı etmedik. Bu arada da hani günaydın diyorum ya canlarım benim. Belki yeni kalkanlar ne olur. Saat de aşağı yukarı 9.30. Günaydınlar ne de kalmadı. Yeni işte yatanlara kalkanlara hayırlı sabahlar, günaydınlar diyorum. Gazımız da güzelce bir çimiyor.
Cu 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 cu. Cuç cuç. Hemen kapıda hazırlar gidecekler. Şöyle bir bakın. O iki tane kötü şey büyüdü vallahi. Gaz cücükleri bak geliyor biri bacılarım. Demek ki diyorum cücük çıksaydı büyüyeceğiydi. İleyene doldurduğum suyu gaz çimeceğim diye bitirmiş bile. İki tane gaz cücüğüm büyüdü canlarım benim. İşte Allah bu kadar nasip etmiş, bu kadar karellemiş. İki tane çıktı. İkisi de büyüdü. Cu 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 cu. Şunlar da hep pancar tarlası. Şöyle koyu göstereyim bir de. Biz koya ne kadar uzak canlarım benim. Daha ben böyle yakınlaştırdığım için böyle yakında görünüyor evler. Misirlerine hep dişlendi canlarım. Misirlerine hep dişlendi. Buyurun gelin misir ne yiyin? Salatalık toplan, misir toplan. Domates toplan, domates kızardı. Salatalıklar çıktı. Misirler dişlendi, biberler çıktı. Her şey çıktı canlarım benim. Bir de şöyle size koyumuzda da ne kadar uzak olduğumuzu göstereyim canlarım. Daha bu yakınlaşmış hali. Allah şükür, çok şükür yarabbim. Nohutlarımız da yolduk tarlada. Şu tarafta nohut tarlasının altında misirlerimiz, her tarafa misir doldurdum, taşırdım. Ne yapacaksam. Balkonumuzda şene gülmen karsambaya canlarım benim. Çocuklar çalıştığı yerden oradaki adamlar elma erik vermiş. Onu da buraya değil yere diye koymuşlar çocuklar, poşetten de çıkarmışlar.
Buradaki de hep dışarıdan gelen kap, kaşık. Özlem bacınızın pasaklı haline bir bakın. Bunlar sabahleyin taksinin arkasından diye indirdiler. Pakır, tava, yağlığıma ne bakın bir şahattan geldi bunlar. Çaydanlık, salça kavanozu, kahvaltılık tabakları. Buraya da çocuklar sabahla taksinin arkasından diye koydular. Ben bunları içeri götüreceğim. Bulaşıklarını alacağım, makineme de yerleştireceğim canlarım. Şu kadar da salatalık topladım, onu da sizlere göstereyim. Domatesi hususi küçüklerinden topladım, turşu kuracağım. Fireklerinden bile topladım, onları da göstereyim sizlere canlarım. Şurada da patlıcan topladım. Cin biberi, normal biber. Şunlar da yumurta canlarım benim. Kumesi temizleyince getirdim, milenin üstüne diye koyuverdiydim. Bunun içinde her şey var. Yok yok. Domates, biber, firek, patlıcan, yumurta. Patlıcanı hususi topladım. İşleri gördüm mü diye patlıcan yemeği pişireceğim. Akşama yemeğimiz yok. Bir de yanına mercimek çorbası yapacağım. Bir de bulgur pilavı yapayım. Pirinç pilavını çocuklar istiyor ama eşim de yiyemiyor. Gerçi acıcık pirinç pilavı yaparım. Az da şey yaparım. Bulgur pilavı. Eşimin istediği de olsun. Çocukların istediği de olsun. Patlıcanları da zaten onun için yoldum. Tepsime de doldurup pişireceğim bu sefer. Domates, biber, patlıcan, samırsak. Söyleme sahip tavuk göğsü vardı. Tavuk göğsü doğrayacağım. Bugün de bunu yiyecek canlarım. Çünkü bugün gün akşam düğün salonuna gidecek. Düğün salonuna da gittik aşağı yukarı 11-11.30 arası geliyor. Onu da geldik mi diye çoluk çocuk canı istemiyor, yatıyor. Yemek hazır oldu mu diye gelince çoluk çocuk şey diyor. Pişirmeden gittim mi diye çoluk çocuk da kızıyor. Anne işten geliyor da yemek şey etmiyor diye. Bunu da yemeğe pişirip gideceğim. Daha içeride de prensesim yatıyor. İçeriye gireyim ben bunları bir yuyum, yıkayayım Esra uyanana kadar. Şunları şöyle yağ patlağına küçük 5'er kiloluk patladı. Turşu kuracağım bacılarım, kardeşlerim. Özlem bacınız başladı yine turşuya, murşuya. Yaşımda kızıyor sen diyor yine diyor başladın diyor turşu murşu kurmaya diyor. Ben de ona diyorum kışın diyorum ne yiyecek, taş mı kemirecek diyorum. Gülüyor bana. Balkonumuz ne hep süpürülecek, yıkanacak. Bir gün yıkamadın mıydı hemen şey diyor. Çünkü bu tarafta biçerler hep toz, toprak, saman götürüyorlar. Bağ bahçe diyen gibi herkes bu tarafa geliyor vesayetleriyle. Onun için de tozuyor bizim buraya diye. Milliyor canlarım. Milleti için de mecbur yıkamak zorunda diye kalıyorum. Daha inşaattan gelen ekmeklere ne bakın onları da atmadım. Kurumuş ama onları ıslatırım. Kopya yemeğine veririm küçük miniğimize.
Hadi yengem gelin orada Bektaş'ın zabana saman kalkıyordu. Hayvanlara kışa onlar da hazırlık yapıyor. İki tane inekler var. Bir tane söyleme sahip atları var. Bir tane küçük tanaları var. Onlara Bektaş'ın düğüne kadar saman aldı, zabana kalkıyordu. Fıstık kızım da kalkmış. Kalktın mı Eslam? Neyse canlarım benim, biraz sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kanalımda kalın. Tekrardan merhaba canlarım benim. Ben bahçeden her işimi bitirdim, geldim. Kahvaltı yapmadan dedim bir de şu turşuları koyayım. Ondan sonra kahvaltımızı yapalım dedim canlarım. Ben 5'er kiloluk patlağıyla iki tane turşu yaptım. Turşularımı da alt üst getirdim. Sirkesi, samırsağı, suyu birbirine karışsın diye. Karışık bir turşu yaptım. Cin biberi, domates, firek, salatalık. Sadesinden de yaptım. Karışından da yaptım canlarım. Karışığı daha çok seviyor çoluk çocuk eşim. İki patlak oldu. Bunlar da birbirine böyle iyice bir karışsın. Ondan sonra yerine de götüreceğim. Şu kadar da bir salatalığım kaldı. Bunu da dolabıma koyayım. Daha dolapta da var. Çayımı da koydum. Ocağımın da altını kıstım. Şimdi yatak toplayacağım. Yorgan toplayacağım. Her yer her yerde canlarım benim. Şöyle göstereyim. Bir de kuş yumurta koydum cezvemize de. Esra ile ikimize de. Esra anne ikişer tane koy dedi. İkişer tane diye koydum. Kahvaltı yapacak daha kızımla. Bize afiyet olsun canlarım benim. Bu arada da saat 11 oldu. Kahvaltımızı yaptık mıydı ya? Daha yemek pişireceğim, ev göreceğim. Dün parkelerimi silmediydim. Bugün parkeleri sileceğim. Plazmamı sileceğim. Dün plazmanın tozunu ne almadıydım. Sadece evlerimi çektirdim. Dipli bucaklı. Koltuklarının arkasını çektirdim dün canlarım benim. Bugün de sileceğim. Ondan sonra da evim barkımı gördüm mü yemeğimi yapacağım. Akşamdan da şeye gidecek düğün salonuna canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Gelin de kahvaltı yapalım. Size de koy yumurtasından kaynadığım organik hem de tavuklarımızın yumurtası. Tekrardan merhaba canlarım benim. Tekrardan Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Vallahi ben her işlerimi yaptım, işlerimi gördüm. Esra'mın üstünü giydirdim, kendi üstümü giydim. Biz düğüne gidecek. Bugün de düğünde, bugün gelin çıkıyor. Oğlanlar da işten geldi. Onlar da üstünü giydi. Onlar çarşıya gidecek. Ben de onlarla beraber düğüne gideceğim. Yemeğimi de pişirdim. Geldik mi diye çoluk çocuk yemek diye şaşıyor hepimiz. Patlıcan yemeği pişirdim. Esra, şey bu Yaşar. Onun sesini kıssın dedi.
İboş abim.
Yaşar.
İboş abim arabada.
Sesini kıssın oğlum arabadan. Dedin mi? Patlıcanımı ya pişirdim. Mercimek çorbası koydum, o pişiyor. Şöyle 5-10 dakika daha dursun çorbam. Düğüne gideceğim. Hadi ben geldi peçeden baktım gidiyorlardı. Esra demişler. Her zaman her zaman demiş utanıyor biz demiş. Biz bu yayan gidelim demişler. Gerçi biz şimdi onlara giderken yolda denk gelir bindirir arabaya. Çekiniyorlar kendine. Biz araba zaten gidiyor düğüne. Sanki Adile yenge özel mi gidiyor? Zaten ben de gidiyorum arabayla düğüne. Yolda denk geldik mi diye hinci bindirir onlar. Esra iyi tut annem, titretme. Kafamız ne görünüyor mu da? Esra çekiyor. Tripodum da Esra bacılarım kardeşlerim. Tavuğu cücüğü tıkalım. Yemeklerimizin altını söndürelim. Bugün de Özlem düğüne kaçar. <laughs> Ne kız? Esra gülüyor. Ayağıma çorap da giymedim.
Ay.
Öğlenleyin de eşim geldi, biz kahvaltı yapacaktık. Kahvaltıyı beraber yaptık. Orada da yemişmiş. Pek yemedi buradan da. Yemek pişirdiği geldi. Zaten silmediği bir koy var orada diye çalışıyorlar. Ben de dedim ben ne pişireyim, ben zaten yoruldum dedim. Bu vallahi çok iş gördüm. Büyük kümesi temizledim, küçük kümesi temizledim. Kazların, tavukların su içtiği yalaklarını yıkadım, doldurdum, oraları süpürdüm. Nohut tarlamızın altında zepseleri suladım. Biberi, alapaklayı, neyse.
Bir şey değil.
Biberi suladım, alapaklayı suladım, domatesi, salatalığı, misilleri. O yanını hep suladım. Şu kendi bahçem var. Orayı da düğün salonundan geldikten sonra diye eşimle sulayacak. Esra'm titretme, iyi tut şu telefonu.
Öpüyorum.
Yaşar. Oğlum geç şu yandan şit de şit bir şunu. Şu yandan şit. Elinize getirme sesini ne?
Ah.
Esra saçlarını yine esmoşa yaptırmış, tripodculuk da yapamıyor. Elini titretiyor, bilmiyor yapmayı. Hadi de sen selam ver. Bana ışılama, oraya selam ver.
Merhaba abilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ay, biz bugün düğüne gidiyoruz annemin. Anneme abone olun, destek olun.
Like'larınızı atın de.
Like'larınızı atın.
Desteklerinizi bekliyor de.
Desteklerinizi bekliyoruz abilerim. Ay.
Esra da düğüne zaten boğaz için gidiyor. Pasta var mı diye soruyordu. Meyve suyu var mı diye. Dün de kınaya diye gittik. Esra dürüm için gitti kınaya.
Onu da istemedim.
Sevmediniz. İçi boş ki adı dürüm. İçinde tek iki mi üç bir şey var. Tavuk eti marulu doldurmuşlar içine de. Hiçbir şey yok. Adı dürüm. İki tane mi üç tane mi ne verdiler? Birini ben yedim. Birini de Esra yemedi. Telef etti. Oradan çöpe diye koyduk. Ondan sonra bir tane de çantadaydı. Gayrı olanlar mıydı? Köpeğe mi attılar bilmiyorum. Adı dürüm hiçbir şey yok. Biz de şimdi gideceğiz. Yemeklerim pişti. Çorban için şey diyorum oğlum ben avralı. Baban niye gelmedi?
Şimdi oturacak yer bulamazsınız.
Anca oğlum.
Saat kaç?
Olsun daha 7'ye geliyor.
Evet.
Taksiyle bir dakikada vardık. Ama tavuk çocuk yapılacak. Baban mı gelir bakar?
Babam geldi de video yapıyor. Ben de geliyorum babamla birlikte.
Babanla geldin mi? Dıkın o tavuk çocuk. Bugün ben öldüm, o büyük kümesi temizledim, küçük kümesi temizledim. Yaşar oğlum şimdi otur şey demedim, taksi tekerin yanına var ya. 5 tane yumurta vardı, onları aldım. Bir de şöyle küçücük yumurta, tavuk yumurtası değil o.
İyice küçük mü?
He, küçücük.
Güvencir yumurtası.
Onu hatta orada kilo şey var ya pecenin onu. Pecenin onu diye koydum Esra'ya göstereyim. Pecenin ondan gir o şeye inmiş. Tavukları kuzladığı yere. Güvencir mi ibiyle koyduk oraya?
Güvencir almıştır onu vallahi.
Ha? İbiyle.
Ee, ayağına kıstırır almış.
Ne ya?
Hı.
Güvenci yavrusu çıkartacak.
Buralara bir toprak demeye ben balkonu yıkadım. O yine Cemal'ın Samet şeyleri bu yandan getirdi. Sığırları, inekleri. Kimin evde şey geçti. Sizin arkadaşın babası çoban mı? Hasan oldu.
Devriş mi?
Geliş kimin davarı?
Ha. Devrişi de davar götürdü. Bir görsen toz, duman, pencerelerin önüyle bir her yeri yıkadıydım.
Anne.
Bu bahçeden turşu şey topladım. Domates topladım kuğulerinden, salatalık topladım. İki patlak daha turşu kurdum. Babana şey al dedim, unuttu. Şimdi vardınız mı? Din de alsın.
Ne?
Limon tuzu.
Tamam.
Erimesin diye. Ola ki kışa kaldı. 7 patlak mı ne olmuş? Bir tane şöyle 10 kiloluk. 5 tane de 5'er kiloluk kurdum. Şu yemeğime bakayım bir de şöyle canlarım burasına.
Gökleri gönül yasına.
Burada diye patlıcanım ya güzelce pişti.
Biz ne zaman gidiyoruz?
Hı.
Haydi abi. Gidelim lan.
Anne.
Çorbada Esra beyaz çorba dedi.
Yok ben de yok. Anne yemem.
Beyaz çorba yaptık bugün. Neyse canlarım benim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Çocukların dediği gibi şimdi gittik mi diye bize diye yer kalmaz. Sizler de diyeceğiniz gitmeyin diye. Gitmeyince olmuyor bacılarım, kardeşlerim. Münasip. İki tane de oğlan benim var. Yarın ikisi, ikimiz diyemedim de ikisinin de başına gelecek. Biz ile gidersek il de bize gelir.
Yavaş Esra.
Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Gelin sıra. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalımdan ayrılmayın. Buradan herkeslere kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Kanalıma abone olun. Videolarımı izlemeden geçmeyin. Beğenilerinizi yapın. Bol bol yorumlarınızı yapın canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Haydi Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Düğünden geldik mi? Toplu illerde de görüşmek üzere. Haydi sizi seven Özlem bacınız.
Annem abone olun, destek olun.
Haydi. Kanalımıza abone olun. Desteklerinizi bekliyorum.